Şimdi buradan tuttuk mu bakalım.
Heh.
Aynen. Heh. Şuradan. Heh.
Buna sıkı bir düğüm at baba. Biraz daha uzat ama yetmez düğme. Yeter mi? Heh. At baba.
Yine gidiyoruz bakalım bir yerlere. Basma basma. Bir tanesi oynamış.
Bak gördün mü?
O yüzden ben de şey yapmıyorum. Şu adam aramıza girdi ya.
Ne yapmıyorsun ama amına koyayım, sıkıştırıp duruyorsun beni ya.
Yürü ya yürü ya bas ya. Tamam sıkıştırmıyorum. Bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum. Senin sinyallerin, sinyallerini takip etmekten araba geliyor bir tane hızlı. Arka, arka, arkamızda bize tacizde bulunuyor büyük bir ihtimal.
Yavaşlasın amına koyayım, ne yapayım?
Yani biz yani biz bu tacizlere gelmeyiz, o ayrı mesele de.
Evet.
Hayır zaten şimdi bak üstünde tahtalar var, tamam mı? Tahtalar olmamış olsa hadi neyse.
Hacı sen, sen o Peugeot'a koyarsın be, o kaç beygirdir? yüz yirmi yüz otuz beygirdir o.
Ya o ya, yaklaşamaz o ya bize.
Ben de ha, arkadan size selektör yaparım biraz. <laughs> Beni de bekleyin, beni de.
Tao! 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 Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Atla oğlum. Bizle git bizle. Bırak onu. Gelecek vallahi. İçecek bir şeyler alalım yani.
Ee, on beş kilometre kaldı. Ekmek de alacağız, diyet de alacağız.
Aynen. Balıktan önce.
Başka bir eksiğimiz yok zaten. Ondan sonra gidelim artık. Çok geç ettik saati birader.
Yok be ya, bir şey olmaz ya.
Vallahi ama daha gideceğimiz yeri bilmiyoruz aga ya.
Allah nasip ya.
Vurmalı. Drone'u mu kaldırıyor?
Şimdi drone'u kaldıralım hacı.
Tamam, drone'u kaldıralım. Şimdi kovaya gidelim ama o koyda büyük ihtimal seni sokamayacağız.
Geride kalacağız öyle mi?
Evet, sen yukarıda kalacaksın. Bu arabayı bırakacağız. Siz oradan sonra yürüyerek geleceksiniz. Çünkü benim araba küçük arabası dolu.
Bu işe çok
Ya böyle kaldır şunu yüz metre, hadi kaldır.
sevinemiyorum ama neden sevineyim oğlum?
<laughs>
Yürüyerek nasıl gidelim ya?
He?
Erdi yürüyerek gideceksiniz diyor bize.
Hadi çıkarayım mı?
Babacım.
I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend you over, look over. I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Maybe go to my place
Vurmalı.
Vallahi biz burada hayatta inemeyiz.
Hı?
Hayatta inemeyiz.
Tavuk. Yavaş yavaş yavaş. Gel tasma Erdi şunun dur. Gel şu tasmanı düzeltelim. Dur. Dur bakayım. Dur dur dur. Bekle. Bekle. Heh. Heh. Dur şu tasmanı bir düzeltelim seni. Bir şekilde ineriz.
Bak senin araba in... daha ilerleri nasıl?
Bozuk yer bura. Şurayı geçtik mi düz.
Sen geçersin de ben geçemem.
Sen geçemezsin zaten. Şu yollara bak. Hı, bir sahile de git bakalım, bir sahilde yer var mı?
Up in my Lamborghini Gallardo. Maybe go to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that. Give me some
Bak burada insanlar var bak. Onu atacağız, onu söylüyorum ben.
Bize ne insanlar? Biz de insanız hacı, biz hayvan mıyız?
Bak onlar da mı yapmışlar?
Onlar da mı yapmışlar?
<laughs> Baksana. Karışma.
Araba açık mı araba?
Hangisi?
Bizim araba açık kalsın.
Açık değil mi?
Ha.
Baba şimdi, şimdi burada heyecan dolu dakikalar olacak şimdi.
Kankalar bize karışır mısınız gençler?
<laughs>
Aha arkadan geliyor.
Abi çok ya.
Kaçalım o zaman. <laughs> Dur arabayı açayım dur.
Bu iş yapmıyor ki.
Kankalar sarılıyorum. Şşt. Lan. Tam sessiz. Ya şşt, şşt, sessiz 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 sessiz. Burada huzur bulamayız biz, gidek abi. Şşt. Ya bu çok heyecanlı. Bu oyun için gider, bunu boğarlar. Aha oradan geliyor. Evet yapmaz gibi vurmalı. Bunun heyecanı geçti mi hiçbir şey olmaz burada.
Ha.
Vallahi.
E bunun heyecanı ne zaman gidecek?
Şimdi geçer dur.
Ufacık bir şeysin zaten, şuna bak.
<laughs>
Gel, alım anlar sen öğlen yemeğinde yer lan.
Otur. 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 Bekle. Bekle. Yavaş gel. Yavaş. Aferin sana. Yavaş. Aferin.
Allah. <laughs> Allah.
Vallahi hepsi gelecek aga.
Abi bu ne? Pusuya bak, pusuya geçti. Bak bak bak. Bak bak. Bak. Bak.
Gel. Hadi. Heh.
Geliyor. Geliyor.
Hayır. Hayır.
Bir şey yapmazmış, avlarmış sadece.
Gel.
Şşt, hayt. Şşt.
Gel denize kaçarız bir şey olursa gel. <laughs> Hayır. Karışmıyorsun. Gel buraya. Tavuk sakin. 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 Hayır.
Şşt. Şşt.
Sakın. Sakın.
Şşt.
Sakın.
Çekil.
Sakın. Sakın.
Şşt. Bu dişi zaten, bu bir şey yapmaz. Değil mi?
Ya şu hırlıyor. Şu hırlamasa bir şey olacak değil de.
He.
Bekle tavuk, karışmıyor. Sak sakin. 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 Bekle oğlum. Bekle tavuk. Bekle. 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 Bekle tavuk.
Tamam ya, iyi.
Bekle tavuk.
Öteki hırlamasın. Bak. Şşt.
Bu hırlıyor ya. Şu hırlıyor şu.
Hele.
Bekle tavuk. Sakin. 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 Heh. Karışma. Aferin oğluma.
O dişi değil mi ya?
Karışma. Heh. Aferin. Karışmıyorsun tavuk. Sakın. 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 Aferin oğluma. Heh. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Aferin tavuğa. Hı. Hayır. Bak tavuk şey değil ha. Hı. Ne yapalım baba? Burada durursak tavuğu hiç salamayız.
Hadi ya.
Vallahi. Baksana.
Burası iyi ya. Köpek köpeğin dışında burası iyi.
Bence de iyi. Ya köpek de bağlarız. Yapacak bir şey yok yani.
Hı?
Köpeği de bağlayacağız. Hı. Hayır, hayır, hayır. Aferin kızıma.
Sen çekil bakayım.
Bekle Tao. Tao bekle. Tao bekle. Baba bence çökelim buraya.
Çökelim. Bunu ne yapacaksın?
He?
Bunu sal, sal bunu, giderse gitsin ya.
Hacı bunu bunu salarsam kıyamet kopar. Yavaş. Tao yavaş.
Tavuğ, tavuğ sıkıntılı ya. Tavuğ. Öteki oradan direkt sen kıskanıyor bunu.
Hı?
Bak o yaptı, o da yapıyor bak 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 bak. Baba bunu nasıl bağlayacağım bir yere?
Niye?
Bunu. Bunlar, burası çok güzel aslında bu köpekten dolayı.
Evet bura çok güzel. Ben size temiz de rahat da yer ha.
Ben sana köpeğe getir. <laughs> Tavuğu getirme dedim ben.
Rahat da yer. Şuraya baba ağaçların orada bir yere şey yapsak.
Baba aynı şey. Onlar oraya da gelmez mi?
Bunu ağaca bağlarız ama.
He.
Anladın mı demek istediğimi?
İnsanlar kalkıyorlar mı?
Vallahi hiç kalkıyorlar gibi gözükmüyor.
Bak onlar hepsi hareketlenmiş, baksana ayaktalar falan.
Ne oldu? Abi al bir tane.
Yarım ekmek yeter bana.
Önce sen gömeceksin onu.
Sabah sabah bu.
Ya sabaha gider alırız oğlum ya.
Bu ne?
Yumurta da alırız, ekmek de alırız, manyağa bak.
elli bin lira attık, akşam da yüz bin lira oldu. Biz seviniyoruz böyle. Ama dog yarmışız. Boş değil. Abi ondan sonra adam profilini değiştirdi, dedi ki hepinizi bu pozisyonda s**iyorum diye.
Evet dostlar, bugün için güzel planlarımız vardı. Fakat hiçbirini yapamadık. Rüzgar hani gerçekten çok şiddetli esiyor.
Değil mi Burmalı?
Rüzgar bizi bitirdi abi ya.
Bitirdi bitirdi vallahi.
Komşular ne yaptı ya geceleyin öyle? Sen duydun mu?
Ne yaptılar?
Bir komşu öteki komşuya dedi yakarsan yakarım, ararım.
Ha, saldıraki yaptılar birbirlerine.
Ee, jandarmayı ararım.
Ha.
Bitiririm seni.
Bunların temizliği, bakımı hiçbir şey yapılmıyor. Bak bunları artık öbür sefer ben bir yerde. Çünkü acayip rüzgar var. Çadırı zaten görüyorsunuz şu an.
Şu gri'nin.
Bu gri'nin, o da siyah. Ah. Ulo ulo ulo. Erdi kapat kafanı gözünü Erdi. Lan çadır gitti. Görüyorsunuz yani. Birazdan kafamdan saçlarımı alıp gidecek rüzgar. Üç tel saçım var zaten. Niye böyle oldu ya? Ne hayallerle geldiydik Burmalı. Tavuk bile dışarı çıkmıyor anasını satayım.
Gece boyunca dışarıdaydı.
Hı.
Dur abi dur.
<laughs> Lan lan sarı kap gitti.
Ne?
Lan çadır yıkıldı.
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Durmuyor bu.
Canlı mı bu?
Yok ya. Canlı. Canlı ya.
Kankam git şuradan be. Kurdum kaldırdım, ilk defa bu kadar elimde büyüyor ha. Vallahi. İlk defa vallahi bu kadar elimde büyüyor.
Durdurayım bunu.